Sayın Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcım Profesör Doktor Nazım Ekren Beyefendi, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Müsteşarım, Sayın Genel Müdürlerim, Devlet Planlama Teşkilatımızın saygıdeğer bürokratları, Yeşilırmak Havzası Kalkınma Birliğimizin yetkilileri, Sayın Kaymakamlarımız, ilçe ve belde belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin temsilcileri, daire amirlerimiz, Kafkas Dernekleri Federasyonu Başkanım, ulusal ve yerel basınımızın çok değerli temsilcileri, güvenlik birimlerimizin görevlileri, hanımefendiler, beyefendiler, gençler, sevgili çocuklar. Köyümüz sakinleri, köy muhtarlığımız ve proje ekibimiz adına sizleri saygı ve sevgi ile selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Bizler biliyoruz ki sizler davetimize katılmak için programlarınızı değiştirdiniz ve uzak yollar kat ettiniz. Ama biliniz ki burada bulunmakla sevincimize ortak oldunuz. Bize onur verdiniz, güven verdiniz, güç verdiniz, cesaret verdiniz, gücümüze güç kattınız. Bu nedenle Fakıahmet köylüleri olarak sizlere şükranlarımızı arz ediyoruz. Sizlere iyi ev sahipliği yapmak için elimizden geldiği kadar hazırlık yaptık. Buna rağmen elbette eksikliklerimiz olacaktır. Bu eksikliklerimiz için şimdiden affınıza sığınıyoruz. Saygıdeğer misafirler, köy muhtarlığı ile birlikte proje ekibimizin bugüne kadar yaptıklarının bir bölümünü şu bulunduğunuz bu mekanda sizler görüyorsunuz. Gelecekte yapacağımız işleri de projelendirmeye başladık. Sizlerin desteğiyle inşallah bu projelerimizi de tamamlayıp yine böyle bir günde açılışını yapacağız. Yapacaklarımızın neler olduğunu anlatarak sizlerin değerli vakitlerini almak istemiyorum. Ancak çok kısa yaptıklarımızla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle köyümüzde iki projeyi yürüttük. Bunlardan birincisi köyden kente göçün ana sebeplerinden birinin fiziki yaşam ortamının düzensizliği ve altyapı eksikliği olduğunu düşünerek şu an içinde bulunduğunuz ve esasında tarla olan bu alanı imara açmak suretiyle parselledik. Köysel alanda iç iskanın düzenlenmesi projesi kapsamında 20 adet konut yaptırdık. Köyde gerçekleştirilen iki projeden birincisi bu projedir. Bu projenin finansmanının %35'ini Bayındırlık Bakanlığımızca karşılanmıştır. Toplam %35'in karşılığı 235 bin yeni Türk lirasıdır.
Yine köyümüzde gerçekleştirdiğimiz diğer bir projemiz ise orman köylerinin sürdürülebilir kalkınmasında Fakıahmet Köyü modeli projesidir. Bu proje ile küresel ısınma nedeniyle çok önemli bir değer olan su kaynaklarına ulaşmış, gerek içme suyu gerek tarımsal sulama amaçlı su kaynakları karşıda görülen dağlardan alınarak vadinin bu tarafına getirilmiş ve şu anda bir kısmını gördüğünüz 720 dekar arazi sulanabilir hale getirilmiştir. Köy içi yolların kilitli beton parkeleyle kaplanmış, köyün içme suyu altyapısı, kanalizasyon altyapısı, doğal arıtma, yağmur suyu şebekesi tamamlanmıştır. Bu yeni yerleşim alanında peyzaj çalışması yapılmıştır. Bu projenin finansmanının %90'ı Avrupa Birliği tarafından karşılanmıştır. Toplam değeri 557 bin eurodur. Esasında bizim asıl anlatmak istediğimiz şeyin neler yapıldığı değil ya da yapılacağı değildir. Anlatmak istediğimiz şey nasıl yaptığımız konusudur. Bu nedenle proje ekibimizi oluşturduğumuz 2000 yılından beri uyguladığımız çalışma yönteminin bir model olduğunu anlatmaya çalıştık. İlk önce ne yaptık? Hangi işten başladık? Nasıl çalıştık? Neyi hedefledik? Bunları proje tanıtım kitabımızda da yazdık. Bu konulardaki yaklaşım ve uygulamalarımızın bir model olduğunu iddia ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, malumunuz olduğu üzere küresel gıda probleminin yaşandığı dünyamızda ülkemizin doğal kaynaklarının zenginliği ülkemizin kalkınması için büyük bir avantajdır. Özellikle bu coğrafya kirlenmemiş tertemiz arazi yapısıyla büyük bir avantaja sahiptir. Bu avantajın kullanılabilmesi doğru ürün ve doğru yöntemler uygulanmasına bağlıdır. İşte biz bugüne kadar yaptığımız çalışmalarla bu yolda yapılması gerekenlerden öncelikli olanlarını tamamlamaya çalıştık. Asıl işimiz bundan sonra başlamaktadır. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bizlere olan desteğinizin devam etmesi halinde bu hedeflerimize ulaşacağımızı biliyoruz. İnanıyoruz ki bizim başarımız bu bölgenin başarısı olacaktır. Sayın Bakanım, saygıdeğer misafirler, gerek projelerimizin uygulama sürecinde ve gerekse bu organizasyonun yapılmasında bize yol gösteren, bizimle çalışan, bize moral veren, isimlerini burada sayamadığımız yüzlerce kurum, kuruluş ve şahsa huzurlarınızda köy muhtarlığı ve proje ekibi adına tekrar teşekkür ediyorum. Onları utandırmadığımızı umut ediyoruz.
Sözlerime burada son verirken köy muhtarlığımız ve proje ekibimiz adına tekrar hoş geldiniz diyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet, Ömer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ve Fakıahmet Köyü gençlerini temsilen Serhat Gökhan Canbolat'ı davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, değerli yöneticilerimiz ve çok kıymetli misafirlerimiz, hepiniz Çorum'un incisi, Türkiye'nin birincisi Fakıahmet Köyü'ne hoş geldiniz. Ben Serhat Gökhan Canbolat. Bu köye sevdalı insanlardan yalnızca birisiyim. Neden bu köye sevdalı olduğumuzu anlamak pek de güç olmasa gerek. Böylesine güzel bir köye ulaşmak için insanlarımız hep beraber çalıştılar. 7'den 70'e azimle, hırsla bu başarıya ulaşmak için çaba sarf ettiler. Aslında insanlarımız hiçbir şey imkansız değildir sözünü ispatlamaya çalıştılar ve bunu başardılar. Öyle bir köy düşünün ki insanları tarafından yalnızlığa mahkum edilmiş. Bacaları tütmez, ocakları yanmaz olmuş. Bir köyün geleceği ve hayalleri harabe evlerin içinde kaybolup gitmiş. Ama değişim hareketinin ardından öyle bir köy çıkmış ki ortaya, herkesi hayran bırakmış kendisine. Bu projede katkısı bulunan tüm firma ve şahıslara teşekkür ediyoruz. Ancak siz de takdir edersiniz ki gerek proje ofisinde gerekse inşaat alanında gece gündüz demeden çalışan proje ekibimizin yeri çok ayrıdır. Onlar bizim kahramanlarımızdır. Fakıahmet Köyü Gençlik Komitesi olarak biz diyoruz ki, geleceğiniz olan biz gençler sizlerin kurmuş olduğu bu şirin köyü yaşadığımız sürece yaşatacağız. Yarınlardan şüpheniz olmasın. Ancak gelelim bugüne. Bugün komitemiz olarak büyüklerimizden habersiz bir işe kalkıştık. Umarım sevinirler. Bizlere bu güzel köyü kuran köy muhtarlığına ve proje ekibimize küçük birer ödülümüz olacak. Şimdi bu kahramanları sahneye davet ediyorum.